Merhaba Survivor ailesi, ben BORA arkadaşlar. Bu hangi şey pa, ne pardon pardon P V P Survivor oynuyoruz beyler. Bugün yanımda Can var. Hoş geldin. Aa, pardon.
Hoş bulduk kanka.
Hoş geldin.
<laughs> Ayıptır da bir koydun uçtum yemin ediyorum.
Ee, bugün beyler sizin Survivor serimizi ilk defa, bir dakika bir dakika.
Oğlum niye vurdun lan? Allah aşkına.
İ, onu konuşayım ilk önce. İlk defa çekiyorum. Birinci bölüm oluyor. İkinci bölüm için sadece sekiz beğeni bekliyoruz. Değil mi kanka?
Yok kanka on yapalım bu sefer.
Tamam. on like bekliyoruz beyler.
Sana çok rahat like geliyor lan.
Efendim?
Sana çok rahat like geliyor. Ben sana e, abone olarak üstünüm ama. Neyse beni tanıyanlar var mesela Mirza.
Hemen açık açıklama kısmında e, Can'ın kanalını bulabilirsiniz beyler. Ona abone olursanız çok sevinirim.
Evet genç. Evet.
Kendisi çok seksi introlar yapıyor. E, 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 vurma.
Evet. Oğlum valla e, se- senin yüzünden evi şey kıramıyorduk ki. Vurdun ya orada videoya girdiğimizde.
Barçık değil mi? Barçık. İşte beyler e, ikinci bölüm için sadece artı on like bekliyoruz.
Ana. Heh.
Ben Can. Tabii ki. Tüm eşyalar.
Aynen artı.
E, bugün arkadaşlar sizin Survival'da e, şu an online oynuyoruz beyler.
Bu, bak bu videoda sana chestplate'imi veriyorum. Gel al.
Açıklama kısmında e, server'ı atabilirim size isterseniz efendim.
Gelsene. Bak şurada eşyalarım var. O chestplate attım sana bir tane.
Oo. Bana demir zırhını atıyorsun neden? Gerizekalı.
Kanka bu bölümlük video çekiyorum diye.
Yok hayır, sende kalsın. Daha seksi görünür.
Sağ ol eyvallah.
<laughs> Neyse boş ver.
Oğlum çok güzel duruyor değil mi lan?
Aynen aynen. Hadi gidelim. Bu, bunları kıralım.
Dur bir yemek. Kanka bir şey diyeyim mi? yirmi üç tane e, o kadar zombi kesin ki yirmi üç tane şeyimiz var. Zombi etimiz var. Ama bir tane de bifteğimiz var. Sen kit al kanka. Ben de kit alayım.
Aldım aldım.
Aldın mı? Tamam ben de alayım o zaman bir tane.
İşte beyler e, ikinci bölüm sadece artı on like bekliyoruz. Şu an böyle bu bölümde mağaraya falan gideceğiz.
Evet.
Biraz diamond avlayacağız ama ta tabii ki diamond bulursak, çünkü bulamıyoruz amına koyayım.
<laughs> Gel gel. Gel kanka. Arda'nın bulduğu mağara bir vardı. Bir tane vardı. Gel ona gidelim. Evi kırak. Evi kırak.
Evet, bana bir taş balta yapsan iyi olur çünkü taşım yok şu an. Sen tüm eşyalarımı aldın.
Al kanka al. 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 Al.
Bir, bir dakika, bir chest'ime bakayım ne var.
Al bunlar da var.
Bir bok bir şey yok şu an.
Al çubuk da al, fırın da var kanka. Taşıtırsın.
Ezik şeyler atıyorum ha. Şimdi bir tane şey yapıyorum. Sana bir şey lazım, yapayım mı sana?
Yok kanka bende demir var.
Ok.
Aslında ben Bora'ya da şeyler yapmıştım. Chestplate falan filan da Arda aldı ya.
Vay çakal aldı. Döveceğim.
<laughs> Çakal, çakal chestplate aldı.
Onu döveceğim.
O değil de zaten arkadaşlar bu, e, bu serverda çok rahat çıkıyor.
Anam o şeyleri al.
Yani yol.
Ee, onu atma. O şey, bunun ismi neydi ya?
Heh.
E, tohumu atma lazım oluyor. Buğday için falan. Hani e, çok bölüm çekersek var ya, tarla falan yaparız ya. Çünkü beyler e, so bir dakika bir dakika bir dakika.
Yaparız kanki ya. Dağın başına bir tane ev koyarız falan. Heh.
Beyler e, Survival serimizi en az otuz bölüm falan çekeriz yani. Fazla belki daha da çekeriz isterseniz tabii ki. Yorum atarsanız sevinirim. Kanka sana yemek lazım mı? Elma falan.
Yok kanka sağ ol.
Acıkmışsın.
Bende on bir tane elma var.
Tamam.
Kanka elma yemek kaynağınız benim bundan sonra.
Tamam.
Gençler ben de birazcık kötü oynayabilirim. Mouse'un şeyiyle oynuyorum.
Aynen mouse şu an e, Can şeyde oynuyor sanırım.
Bilgisayar sorunlu, o yüzden videolar az geliyor.
Laptopun
Bir de şey var. E, öbür oyun kanalıma video yükleyemiyorum bu aralar. İşte, işte bilgisayar sorun var.
aynen aynen. E, faresi bozuldu.
Mouse'ları falan kabul etmiyor. U S B'yi ne taktığınızda hiçbir şey kabul etmiyor. Yani algılamıyor anlayacağım. Kanka neredesin? Ben de bilgisayar, laptopun dokunmatiğiyle oynuyorum.
Bir dakika.
Ne yapayım? Bir, e, Arda boş, Bora da boş kalmasın diye. Oğlum hadi ya.
Hemen geldim kanka. Bir, bir sorun ya.
Kanka Creeper var ha.
Ha, aynen aynen. Öldüreyim mi?
Öldür öldür canım.
Allah güven. Hadi neyse hadi gidelim mi?
Gel kanka.
Süremiz boşa gidiyor. Hadi gidelim.
Zaten beş dakika on dakika girişin oldu kanki.
Aynen aynen. <laughs> Yok hayır. üç dört dakika oldu.
Bot mu verdim? Ben sana bot vermiş miydim ya?
Ver, verdin verdin vermişsin.
Kanalına falan bot atarsın. Bot falan atarsın kanalına, ne yapalım? Kanka buradan girişek. Gir. Oğlum biz buradan girişek diyoruz, adam kumu kazıyor.
<laughs> Hani sen Arda, Arda nereden buldunuz mağarayı?
Oğlum Arda bildiğin çıktı kanka, sen evde kal dedi. Ben, ben de tamam dedim. Çıktı oğlum, çıktı bir yere gitti falan filan, Diamond buldu geldi. Diamond buldu gelmedi bir de.
Vay çaka.
Üstüne çakal oldu çakal.
Bizim bir sürü meşalemiz var. Sen sanırım hepsi sende olmalı.
Kanka al ya. Sen bunu kullan. Bende fare ya.
Bana ver bana.
Taşı bana at. Al birazcık da meşale.
Bence demir kaz. Sende demir var mı şu an?
Demir hiç yok ki. Oğlum bu da öldü ölecek.
Bence bence bunu diamond için falan saklayalım.
Öldü ölecek bu ha.
Diamond için.
Kanka sen önden git istiyorsan.
Kanka.
Ben yanlarını falan kazarım.
Bence bana bir tane taş e, kazma yap. Çünkü bunu diamond falan için lazım olabilir.
Kanka chest'te var ya. Tamam. Şu iki tane taş bal taş kazmayı birleştiririm.
He iyi o zaman.
Zaten yapılacak eşya da var. Crafting table falan cebinde var. Tamam ben bunun ömrünü uzattım kanka şimdi. Bak elindekini.
Niye?
Oğlum aşağı doğru kaz diyoruz lan.
He aynen.
Ha bak.
Zaten aşağıda falan çıkıyor.
Ha. Kanka dikkat.
Ben merdiven yapıyorum hatta.
Merdiven tarzı yap işte kanka. Sen bilirsin.
Çünkü buna çakmak taşı alayım mı?
Meşaleyi ben koyarım ya.
Çakmak taşı.
Meşale. Al kanka, ok yapalım. Ama abartma fazla yani. Yoluna çıkarsa falan yani. Kafasına, kafana düşmesin ha.
Yani çakıl taşına da şöyle bir saçmalık yapmışlar abi. Hep şey oluyor ya.
Kanka en aşağıya kadar mı kazayım yoksa ve sağa sola dökeyim?
Mağara çıkana kadar kas kanka. Oha oğlum abartma lan.
Ha dur, yanlış yaptım.
Merdiven şekli.
Çekil.
Gelsene. <laughs> Gelsene oğlum buraya. Dur meşale koyayım lan, ben de karanlık oluyor. Ah Q'ya bastım yanlışlıkla. Allah.
Yani kömür çok iyi.
Al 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 boşan.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Lan çık lan çık işte.
Oğlum kast, oğlum lag var.
Lag yok oğlum. Sen de şimdi sana vurdum ya yanlışlıkla P V P. Tamam şimdi kas.
Olmuyor. Bu ne ya?
Ağaç nerede?
Öf.
Dur tamam. Tamam şimdi geldi.
Oğlum bu serverda çok neden biz yabancı
Sen de biz yok onda sorun. Ben sana vurdum ya. Direkt P V P savaşı başlatıyor kanka. İşte birbirimizi öldürene kadar durma durmayın diyor işte falan filan. Meşale koysana biraz arkana.
neden biz pre premiumlu P V P'lere girmiyoruz? Şey Survival'a girmiyoruz ben anlıyorum.
Çekil çekil vallahi vuracağım şimdi bir tane.
Neden?
Kanka biliyorum benim mousepad <laughs> durmuyor. Şu an mousepad'e hiç dokunmuyorum ha.
Hayır ben diyorum şu an biz premium kullanıyoruz ya, neden premiumlar?
Ha kırıldı.
Oğlum denesene. Neden, neden premiumlarda girmiyoruz ki diyorum.
Kırıldı.
Premiumlu Survival'a girelim daha iyi olmaz mı?
Yok ya bu daha iyi vallahi. Hep birisi gelmeye çalışırsa daha kolay size oynar yani. Kanka bir kenarı kassana bir tane. Şurayı kassana. Lan şuraya bir kas şurayı. Heh tamam orası yeter. Crafting table koyacağım. Heh. Şey yapacağım ya, taş kazma yapacağım iki tane. Allah bilir ne kadar olduysa.
Kanka bence aşağıya kadar kazmayan bir bok çıkmaz. Bence sağ, çünkü sağ sol tarafa kazsak belki mağara falan çıkar.
Dört tane yapıyorum kanka kazma.
Yap yap, çünkü lazım olur.
Tamam dört tane bildiğin yaptım yani.
Kanka sence hani ben YouTube'a şimdi atacağım ya. Şimdi sence thumbnail nasıl yapayım? Yani
Tam neyi güz... Yani kanka o bildiğin yap ya, ben yapıyorum.
ben yazılı yapacağım, böyle skin falan eklemeyeceğim.
Skin ekle ya, iyi olur.
Tamam, hatta hatta senin skin'i eklerim daha iyi olur. Ha. <laughs>
Oğlum sen hazır buldun farkındasın değil mi? Dur kanka gel. Birazcık ben kazayım dur. Sen diye şimdi tamam kanka ben o zaman video bitmesin sıkılmasın diye ben şu an full aşağı doğru kazıyorum.
Aynen olmuş, ben ben de sıkıldım.
Sen kafana göre merdiven
Videoyu durdurayım mı istersen? Hani belki bir mağara falan geldiği zaman tekrardan başlat.
bir istiyorsan dur dur. Biz mağara burana kadar.
Tamam. Videoyu şu an videoyu durduruyorum.
Kanka meşale.
Ee, bir mağara bulsak tekrardan videoyu başlatacağım. Görüşmek üzere.
Merhaba sonrası BORA, ben BORA arkadaşlar. Bugün sen arkadaşlar e, Survival'ın ikinci partına hoş geldiniz. Birinci partta demiştim mağara bulacağım, daha bir bak mağara bulmadık. Yarım yaklaşık arkadaşlar ben Can yarım saattir
Yani aynen. Yok kırk beş dakikadır mağara arıyor.
aynen kırk beş dakikada mağara arıyoruz, bulamadık falan. Diamond bulduk sonunda.
Yani bir sürü BORA göstersin şu an envanterini kanka, e, elma altınları falan.
Aynen on dört tane altın bulduk, kırk üç tane hatta yok bir tane daha da vardı. Yaklaşık iki yüz tane redstone falan bulduk.
Kızıltaş bayağı var bende. İkisi var.
Baya kömür kastık. Baya işte baya bir taş kastık, yani baya şey yaptık işte arkadaşlar, ama hala mağara bulamadık.
Sonunda bir tane, dört tane diamond bulduk arkadaşlar.
Aynen. <laughs> Hadi Can.
Bir çekil kanka, ben bunları kazmaya.
Hadi hayırlı olsun.
O o o oha beş tane.
Oha. <laughs> Çok.
O altı tane.
Of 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 kas kas.
O of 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 o o yedi tane, yedi tane kanka, tam tamına yedi tane diamond.
Bir tane diamond sana vereyim, bana bana gelmemiş.
Oğlum çok iyi lan.
Oha çok iyi.
Oha, birazcık daha devam edelim. İşte aynen.
Aynen.
Arkadaşlar yemin ediyorum var ya, ben dedim alta inelim dedim biraz. Gel devam edelim.
Aynen beyler, aynen.
Gel. Rotamızı boz.
Ama halen bir mağara bulamadık beyler. Keşke bulabilsek.
Mağara bulmadık ama çok güzel diamond bulduk.
Bir de arkadaşlar e, Can e, ikinci bölümünde ne, ne yapalım? Ev yapalım mı?
Kanka ev, e, ev yapalım. Tarla falan yaparız.
Aynen aynen. Ama da
İkinci bölümde tarla işine böyle girişeceğiz. Kanka arkama işaret koysana. Eyvallah ciğerim. Kırdım lan, kırdık kırdık. A kırdı kırdı. Ne kırması amca?
onun şeyi var mı? Bir videosu var mı?
Var ya.
Tamam, Camp Stadyum'da kullanacağım. <laughs> Hani sen diyorsun ya. <laughs> Mükemmel olur ama.
<laughs>
<laughs> Efsane olur. Çünkü montajlı videolar daha güzel oluyor.
Aynen abi.
Mesela Meriç yapıyor ya.
Yani ben mesela diyeyim, Meriç'inkini hep izliyor kanka. Ben hiç me- Normalde arkadaşlarımın e, videolarını ben yarım, yani bir dakikasını falan seyrediyorum.
Aynen, Meriç hep montaj yapıyor.
İlk giriş, intro falan filan. Hoş geldiniz değişini falan seyrediyorum. Meriç'in bütün videolarını her yerini seyrediyorum.
Aynen, Meriç her tarafını montajı.
Yani adam montaj, adam montajı iyi yapıyor ya.
Aynen aynen pro.
Ama beni şurada üzdü kanka. P V P montaj yapacağım dedi. Bir uzun olacak dedi. Bir dakika paylaştı lan. Orada benim çok pis kalbimi kırdı ha.
Sen mi vardın? Bir kez ek var video, bir kez ek
Yok lan. Ben Meriç'i hani kanka Blueder server tanıttık ya biz bir kere. Şey var, videosu var. Orada kanka ben Meriç'i P V P'de aldım.
he. Ek var sen, sen Meriç ek var çekmişti, sen de vardın. Ee, sen mikrofonla konuşmuyordun.
Evet vardım ben orada. Ben orada konuşmuyordum kanka çünkü öbür bilgisayardaydım.
He.
Oğlum çok
Hala bir mağara bulamadık lan. Öf.
hala bulamadık ve öbürü de kırıldı.
Bulab Aa, nereye indik?
Oha lan, ben şey, biz şeyi unuttuk.
Çekirdek.
Allah belamıza şey vardı lan, bir sürü şey vardı. Demir vardı. Onları unuttuk. Çık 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 çık.
Aynen lan.
Bir sürü de oğlum diamond bulduk diye. Oğlum koyma işte. Bir şey koyma oğlum, dur da.
<laughs> Tamam tamam.
Hadi biz kaçalım lan.
Ya sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Trollüyor ya. Çık oğlum.
<laughs>
Amına kodum. Yapma işte böyle.
Vurma, vurma.
Yapma diyoruz oğlum, yapma. Ya oğlum yapma ya. Vallahi küseceğim ama ha.
Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. <laughs> Onu biliyor musun?
Ya sıçarım yapacağın şey de sana da ha.
Onu yeminle montajda kullanacağım.
Bir dakika kanka bekle, geliyorum.
Çok. Şu an beyler Can sanırım bir yere gitti amına koyayım şerefsizi. Biraz arkasına hareket çekelim. Özel hareketler. O egzersiz, egzersiz yapalım biraz. Fitness. Şimdi beyler gördüğünüz gibi Can tam bana veriyor. Çok güzel oluyor. Of çok güzel. Şimdi Can gelince onun mükemmel sürpriz oldu. Can. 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 Böyle mükemmel bir pozisyon. Can gelmedi hala ya. Sanırım beyler ablası çağırdı, bilmiyorum. Hem de videonun ortasına çağırdı. Neden çağırdın lan? Sağ eyler yazdım ha. Beyler yazacağım ama eyler yazdım. He geldi. Can. Can arkanda. Beylerle birlikte ne yapıyorsan.
Geldim geldim. Kanka bizim demirler nerede? Burada.
Aynen aynen. Bir demirleri kasalım ilk önce.
Oğlum bu demirleri var ya, kaybetsek sıçtık. Bir sürü, bütün demirleri attım ben oraya.
Manyak mısın? Hayvan gibi şey yapıyorsun.
Her yere de o.
Pardon ya oğlum sana ikide vuruyorum ya. Alışmışım.
Sıçacağım ama seni ha.
Stik ben hayvan gibi şey. <laughs>
Oğlum montaj fena olacak yani, her yere hayvan gibi şey yapıyoruz.
Aynen aynen. Ama keşke Cam Studio çalışsa. Benimki de çalışmıyor.
Geç.
Saçma.
Oğlum bende de bir ara çalışmıyordu. Ben gezginlerden indirdim.
Sana göstereceğim.
Hemen çak indi. Ve kırk bir tane O S kırk beş tane oldu.
Oha, bana bir gel chest bilet yapalım kendimize demir.
Hemen yapayım kanka. Crafting table koy.
Dur. Yemek lazım mı sana?
Yok kanka sağ olasın, beş tane var. Oğlum oraya mı?
Sonra biz nasıl geriye döneceğiz? Biz nereden geldik en son?
Kanka yukarıya doğru kassın işte. Oğlum şu an var ya, envanterimde yedi tane diamond çok güzel duruyor. Bir diamond pickaxe yapayım mı ikimize?
Ne?
Diamond pickaxe yapıyorum kanka ikimize.
Hayır yapma, kasma yapma.
Kazma yapacağım oğlum. Daha ne buldum?
Ama, ama onu e, zor yerlerde kullanmak bakmışsın.
Tamam bir tane yapayım o zaman.
Aynen bir tane yap. Daha iyi olur.
Diğerleri kalsın. Dört tane kalsın diyorsun yani. Sen başka ne istiyordun? Chest plate mi?
Aynen.
Kanka şu tabelayı alsana sana zahmet. Şunu da al.
Çünkü beyler yaklaşık videoya başlamadan önce e, mikrofonu kapattım. Baskın baskın yedik. Baskın yedim.
Ne baskın oğlum?
Tabeladan konuşuyordum amına koyayım.
Yarım saat. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Yarım saat yoktu çocuk. Çocuk vardı ama sesi yoktu.
Aynen aynen.
Al.
Tabeladan konuşuyordum ben. Mesela arkadaşlar elimde tabela var. Duvara yapıştım mesela Can e, seni sikerim yazıyordum, öyle konuşuyordum.
Al.
<laughs> Şaka şaka.
Yok lan öyle değil. Can aşkım. <laughs>
Bizim tayfa. Ya ikinci bölümde Mer Meriç'i de çağıracağım, gelirse gelsin.
Gelirse gelsin yani. Gelmese de kendi bilir. Al kanka. Şimdi sana bildiğin şey atıyorum ya.
At. Oh.
Başka ayakkabı lazım değil mi sana?
Coşuyoruz.
Ben kendime de yapayım dur. Ayakkabı falan. Yani şu an kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağı yavaşım. Normalde benim envanterim bayağı hızlıdır yapmam. Ama fare...
Bana bana neden yapıyorsun? Sana var işte. Ben sana attım.
Ha, yanlışlıkla sana... Al. Ha yok, bu da benim. Bu da benim. Bu da benim. Bırakır mısın? Ha. Hadi kanka gel.
Oo, demir çocuk var.
Kanka elime bakar mısın? Ve sus. Elime bak ve sus. Aa dur, peki değiştireyim ben kanka. Bir dakika bekle.
Sen pek mi kullanıyorsun? Ben pek kullanmıyorum soruları da.
Evet, kullanmıyorum da şimdi şu ata Meriç'inkini mi kullanayım? Yok lan, ata kaynak daha güzel. Kanka ata kaynak diye bir P- P V P pek buldum, çok güzel la.
Bir de beyler yakında e, mod hack çekebiliriz beyler. Can tabii ki gelirse. Gelir misin Can?
Mod peki kanka ben bile yaparım yani, ben yaparım hatta.
Ya ikimiz de çekeriz. İkimiz daha iyi olur. Hack hack serisi tek git. Ama tek de tam anlamıyorum ya. Çok değişik şeyler var.
Onlar çok değişik kanka, ben ben kendi mod paketimi yapıyor, yapmıştım zaten bir ara.
Ee, sen
Abi bu var ya çok güzel duruyor şu an. Hani e, ışık kaplayan ışıklar var ya C S altıda.
evet.
Kanka aynı onun gibi ben şu an elmas kazma. Kaplama yaparsın ya sonra normal. Aynen onun gibi duruyor şu an. Çok güzel duruyor. Yatak e, yatak yorgan creeper olarak gözüküyor. Geç kanka sen kaz biraz. Efsane birazcık dinlensin. Oğlum ne balta atıyorsun bana taş? Çöplerini niye bana atıyorsun kardeşim?
Bilmiyorum.
Aşkım. <laughs> Aşkım ne lan? Oğlum şu ya abi şu
Aşkım aşkım demek ne olacak?
şunu şunu kırışın hızına bakar mısın ya abi şu elmas kazmanın. Kanka var bir sürü stek şey var. Taş var, hepsini atıyorum.
At at.
Oha, oha bir yere geldim.
Sana da yazıyorum.
Aha, ma aha mağara bulduk. Aha gel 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 gel. Lav buldum. Yeminle kesin mağara falan yüzde yüz gelmişiz inşallah. Ana yapma.
Oğlum lan az kaldı koyuyordum sana.
Kanka yüzde yüz sence mağarayı bulduk mu? Bence bulduk.
Dur şu şey çıksın bir. Ha tamam, bir beş saniye bekle. Oğlum lan burayı sen mi kazdın?
Hayır.
Bir şey çıkmasın.
Oğlum başka bir kişi gelmiş buraya.
Ha?
Aynen aynen. Başka bir kişi gelmiş buraya. Aha gerizekalı demiri almamış. Kanka hayırlı olsun mağaraya geldik.
Vallahi de. Ulan kas kas kas.
Yemin ederim mağaraya geldik.
Kanki kas. Dur ben kasayım üstünüze.
Allah ekber. Allah'ıma mağaraya geldik.
Gençler var ya saattir.
Kanka sen o demirleri kastın mı?
Yok kanka sen kas. Ben şu dağ, mağaranın derinliklerini iniyorum da sensiz inemem. Vallahi benim mouse kötü bir de endirmem endirmem falan çıkar.
Oğlum oh be son, sonunda mağara bulduk sonunda. Ama bilmiyorum, değişik yerlere geliyorum.
Nereye gidiyorsun lan? Gelsene oğlum, mağaraya gidiyoruz. Allah.
Zaten mağaraya geliyorum. Oğlum adam bayağı bir yeri kasmış.
Katmana falan çıkmış lan.
Aynen katmana falan çıkmış.
Gel. Gel mağaraya gidelim. Mağaranın içi bayağı geniş ya o mağaranın.
Aynen kesin adam her şeyi almıştır ya. Sence? Yani red, red, bana demir kasma yap.
Yok canım o kadar da. Gel gel. Demir kazma yok ki bende.
Red.
Oldu ya. Redstone yok ya oğlum. Oğlum.
O bana bari bir demir kasma yap. Redstone falan var burada.
Ha, oğlum elmas var.
Tamam bana bir tane demir yap.
Kanka crafting table var mı? Yok.
Var.
Koy o zaman. Koy da yapayım oğlum.
Her zaman her zaman yere taşırız. Ama yukarıda.
Kanka gördüm kanki. Hemen e, sana bir tane diamond yapayım.
Aynen diamond diamond.
Ha, oğlum hemen nasıl gömçürüyor he?
Ve sonunda mağara bulduk. Ama kesin <laughs> boşalmış benim. <laughs> Anladın artık.
Hemen nasıl gömçürüyor görüyorsunuz arkadaşlar ya. Kır kanka. Şey. Tek crafting'i kır.
Allah ekber. Ama oraya gitme.
Nerede?
Ben orası mağaram. Kanka
Dümdüz yol kanka, çok karanlık bir de.
ben oraya gitmiyorum, boş ver. Ben bu mağara neredeydi bizimki? Buradan mı gidiyor? Nerede?
Gel. Dur bak gel.
Ha buradan gidiyorum gel. Tamam tamam mağaraya geldim. Gel sen takip et.
Nerede lan? Aa buldum.
Redstone oha. Bayağı bir lav var.
Oğlum kesin diamond falan vardır ama almıştır ya.
Ama önceden almıştı. Ama meş ama adam redstone'u falan alır ya.
Dur. Gel. Yani redstone olsa kim almaz ki? Dur hemen şöyle gidelim. Ben senden <laughs> oğlum sen ne yapıyorsun?
Kas kanka önüme benim. Birazcık. Temizledin mi?
Aha aha redstone var. Oğlum adam buraya gelmemiş bu taraflara.
Tamam birazcık kazalım şimdi. Kanka shift bas, shift bas. Altını kazma sakın.
Kasayım mı redstone'u?
Şimdi kaz. Kanka çık oradan, çık çık çık. Bak dedim. Demedim mi? Çık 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 oradan çık. Ha, adamsın. Kanka sen onları hallet ben.
Allah ekber, anam yanıyorum.
Ana <laughs> ana yanıyorum ne lan? <laughs>
Ölür müyüm? Bence ölmem.
Ölmezsin oğlum, ne öleceksin?
Allah ekber. Lan her şeyimiz boşa gidiyor ama. Arkadaşlar canının yine annesi baskına oran çocuk. Yüzde anam vurma oğlum, yeter seni sikerim, vurma. Ya vurma ya oğlum, vurma. E vurma. Ya vurma oğlum, vurma. Seni sikerim. Can al seni sikeyim ya. Neden vuruyor şerefsiz? Tamam da eşyalarımı ver. Eşyalarımı ver. Bari video gel. Kanka gitme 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 gitme.
Orada kanka orada. Hiç, hiçbirini bırakma. Almadım.
E baş geziyorum ki olmuyor.
Kanka bitir işte.
Ha geldim. Şerefsiz, neden beni öldürdün?
Tamam hadi görüşürüz. Ben yemek...
Dur dur gitme gitme. Bari e, son şeyi sen de gel yanıma.
Ney?
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Sen de, sen de görüşürüz.
Görüşürüz. Bye. Bye.
Bay bay.